Burada beni takip eden, etmeyen herkese selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun. Bütün mümin kardeşlerimize buradan Allah'ın izniyle dua ediyoruz. Hasta olanlara şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara da kolaylıklar diliyoruz. Allah'ın herkesin yar yardımcısı olması hususuyla. Hep Mekke'den görüntü veriliyor. Şimdi ben size Medine'den, Resul-i Ekrem'in kabri şeriflerinin olduğu yerden görüntü vereceğim. Bir de Mescid-i Nebevi'nin içerisinde. Arkadaşlar, bu gördüğünüz yer sahabelerin bulunmuş olduğu kabristan. Şurası da Mescid-i Nebevi. Şu anda insanlar akın akın Mescid-i Nebevi'de cuma namazı kılmak için koşturuyorlar. Allah bize de nasip etti çok şükür buralara gelmeyi. Gönlünden bu kutsal topraklara gitmek isteyen insanlar gönülden dua ettiğinde vallahi nasip oluyor. Ben gönülden dua ettim, bana nasip oldu. Sebep olan da benim ağabeyim Hadi Özışık. Onunla birlikte geldik. Onun da herkese selamları var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Birlikte ibadet etmeye geldik.
Şu anda Medine'deyiz. Medine'de
Oldukça kalabalık bir ortam.
müthiş bir kalabalık.
Ya Rabbi sen
Burada yer bulabilmek adına
bütün Müslüman kardeşlerimize nasip et burayı.
erken çıkmamız gerektiğini söylediler.
Hastası olanlara şifalar nasip et. İşte burada Mescid-i Nebevi.
Yanımda Mehmet Özışık var. Bak Mehmet Özışık.
Herkese selamlar olsun.
Abi kardeş şöyle bir kutsal topraklara geldik. Rabbim bize Peygamber Efendimiz
Evet arkadaşlar,
e, yolcu program iki üç gün sonra pazar günü Mekke'yi Mekke'ye gideceğiz inşallah.
Mescid-i Nebevi'nin bahçesi.
Herkese, herkese de dua etsin. Acayip bir sıcaklık var.
Tam karşısında da sahabelerin bulunmuş olduğu kabir var.
Buna rağmen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ettik. Bu arada e, benim selamımı söyle diyen herkesin ama herkesin selamı şu halde bizim rehberimiz olan Hoca İlhan Hoca'ya
Can kardeşlerim, burada talebi olan söylesin. Bunu yerine getiririm seve seve.
emanet ettik. O da emaneti sahibine
Resul-i Ekrem'e selam söylemek isteyen.
verdi ve o konuda hani dua isteyen herkes
İşte bu yeşil kubbenin altında Peygamber Efendimiz yatmaktadır. Kabri şerifleri burada. Şu yanındaki gri kubbede orada imamın bulunduğu yer, yani onun altında namaza duruluyor. Bu diğer tarafta Mescid-İ Nebevi de böyle. Buradan içeriye giriyorsun. Oldukça hava sıcak ama buranın havasında şöyle bir şey var. Nem oranı hiç olmadığı için bir de bir topraklarda heyecanla gel bir ibadet etmeye çalıştığınız için kalben e, bu sıcaklığı hiç hissetmiyorsunuz.
e, emanet ettik. Dualarımızı sahibine verdik, emanet ettik. Selamlarımızı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söyledik. E, bugün de tabi Peygamber Efendimiz'in kabrinin önünden geçtik.
Çok güzel arkadaşlar ya, vallahi billahi. Yani her türlü yere gidiyoruz tatil adıyla.
E, dualarımızı ettik.
Ama buraya da gelin ya. Buralar çok güzel ya.
Çok gözlü, çok keyifli, çok güzel. Yani e, herkese tavsiye ederim.
Burada çok güzel şeyler var.
Benim ikinci gelişim.
Üç gün burada kalacağız Allah nasip ederse.
Mehmet Özışık çok heyecanlı fakat
Pazar günü de şeye gideceğiz. İşte görüyorsunuz her türlü millet burada var.
e, tamamen modernleşme, yani tamamen betonlaşma.
İnsanlar çevresi mübarek kılınan topraklarda
Medine'nin etrafı eskiden böyle
Rabbine sığınmaya gelmişler.
fotoğraf karesi çekmiştim.
Allah herkesin umresini, hacını kabul etsin.
İnanılmaz güzel bir fotoğraf çekmiştim. Yani şu e, caminin fotoğrafı, fotoğrafını çekmiştim.
Çok fazla girişleri olan bir yer.
Şimdi şöyle tepede bir yerde
Benim aldığım bilgiye göre Mescid-İ Nebevi altı yüz bin insanın aynı anda namaz kılacağı bir mekan.
hatta sabahleyin şöyle bir sohbet ettik. Ulan bu dedi.
Muhteşem bir yer.
Türkiye'de olsa
Allah nasip ederse buradan Uhud Dağı'na gideceğiz. Hazreti Hamza'nın şehit edildiği alana.
demek ki yani en kutsal.
Oraya gideceğiz. İnsanlar camide yer kapmak için koşturuyorlar resmen.
Bu arada millet acele ediyor Mehmet.
Tabii abi yer kapmak için
İçeri giriyoruz abi. Hepinize selamlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
ben içeriden de size görüntü yayınlayacağım. Fırsat bulursam, eğer Suud polisi izin verirse bir bakayım, deneyeceğim buradan yayın yapabiliyor muyum diye.
Burası da mescidin içi. Şu anda mescidin içindeyiz. Kendimize yer arıyoruz. Yayını biraz sonra kapatacağım. Evet, polis müdahale ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi burası Mescid-i Nebevi'nin içi. Bazı yerlerde tadilat, tamirat var. Şimdilik yer bulabilmek için yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun.